Şimdi artık sola doğru örmeye başlayacağız. Burada kestik. Bu şalın bir güzel tarafı, yanlış yönde öremezsiniz. İpiniz ne tarafı gösteriyorsa o tarafı öreceksiniz. Yani ipimiz sol tarafı gösteriyor. Sol taraftan gideceğiz. Hep artık önden örüyoruz. Yani ilmekleri hep önden çekiyoruz. Şimdi ayarlarken mümkün olduğunca şöyle şuralarda ortalayın 15'i. Ben bu yüzden artık şu baştakini örmüyorum da onun yanındakini ördüğüm zaman daha iyi ortaladığımı fark ettim. Çok yan yana çekmek istemiyorum. 30 ilmeğimizi çektik. Tekrar geri dönüyoruz. Gene baştakini örmüyoruz. Sona geldik. Gene dıştan içe doğru kesiyoruz. Tekrar baştakini örmüyoruz. Artık bu böyle devam ediyor. Ben bu sırayı da gösterdikten sonra artık bu sağ taraf, sol taraftaki motiflerin üzerini tamamen örüp bitirene kadar video çekmeyeceğim. Şimdi ikinci sıramızın son motifini öreceğiz. Önce ilmek çekmemiz lazım her zamanki gibi. Toplamında 30 tane. Şöyle böyle. Gene geri dönüyoruz. Baştaki ilmeği gene örmüyoruz. Şöyle son iki, gene dışından içine doğru. Gene baştakini örmüyoruz. Bunu böyle Bu motifi de bitirene kadar öreceğiz. Şimdi ikinci sıramızı bitirdik. İkinci sıramıza başladığımız yerden üçüncü sıramıza başlıyoruz. Şimdi gene 15 tane şöyle son ikiyi gene beraber alıyoruz. Devam ediyoruz. Başı örmüyoruz. Gene diğer motiflerdeki gibi devam ediyoruz. Sondakileri gene beraber örüyoruz. Baştakini gene örmeden geçiriyoruz şişimize. Son iki gene beraber böyle devam edecek. Şöyle bir göstereyim. Bakın şimdi daha belirgin oldu motif örneğimiz. Artık başladığımız yer modelimizin, şalımızın ortası. Burası birinci sıraydı. Burası ikinci sıraydı. Şimdi artık üçüncü sıradayız. Görüşmek üzere. Şimdi tekrar yukarıdan ilmek alıyoruz. Gene hep birer tek bir tarafından 2, 3, dönüyoruz. Artık üstlerde ilkleri örmüyorum. O sadece başlangıçlarda oluyor. Yani ilk başladığımız mesela burada yaptığımız zaman o zaman mutlaka örüyoruz ilkleri ama yukarılarda artık yani üst motiflerde gerekmiyor. Şöyle aldık.
Şimdi gene son ikiyi dışarıdan içeriye doğru kesiyoruz. İpleri gene örmüyoruz. Artık bu böyle devam ediyor. Sanırım örnek aklınıza yatmıştır. Ben sadece tekrar bir göstermek istedim son motifin nasıl örüldüğünü. Aslında bir zorluğu yok. Hep aynı tarz işlem devam ediyor. 4 ilmek kaldı. Artık yavaş yavaş keseceğiz. Yine baştakine örmüyoruz. Son ikiyi örüyoruz. Yine sondaki ikiyi kesiyoruz. Ve kalan son ikiyi de kesiyoruz. Böyle. Şöyle. Şimdi üçüncü sıramızı da böylelikle tamamlamış olduk.